Yaşamda hırslı oyunculardır mükemmeliyetçiler ve çok da streslidirler. Esneyemezler, rahatlayamazlar, ipin ucunu bir türlü bırakamazlar. Dinlenirken bile tavşan uykusu modundadırlar. Mükemmeliyetçi yanımızı anlayabilmek, onun doğum tarihini, doğum yerini belirleyebilmek için bir psikoloji klişesi olmak zorundayız. Yani mecburen çocukluğumuza döneceğiz. Çocuklukta genellikle görülmek, fark edilmek, onaylanmak, değerli ya da yeterli hissetmek için geliştirdiğimiz bir sistemin ürünüdür. Hata yaptıklarında çok yüksek perdeden eleştirilen ve değersizleştirilen çocuklarda mükemmeliyetçilik yetersiz hissetmemek için bir çıkar yol olarak gelişir. Ana babanın bir işi beceremedin, yeterince iyi değilsin şeklindeki değerlendirmesi geçmişin derinliklerinden kulağımıza fısıldar. Ana babasını temize çekmek hedefiyle yola çıkanlar kendi karneleriyle geri dönüyorlar. Merhaba, bugün yine bir istek parçasıyla karşınızdayım. Hem de en iyi bildiğim yerden. Mükemmeliyetçilik. Yanı başında da yakın arkadaşı olan kontrol etme takıntısı var. Yaşamı kontrol etmek, isteklerim doğrultusunda yönetip yönlendirebildiğimden emin olma çabasının ardında mükemmeliyetçilik vardır. Bir şeyler aksarsa, planladığım gibi gitmezse o zaman mükemmel olmaz. Tut ki olmadı, o zaman da kendimi başarısız hissederim. Demek ki başarı hayatta benim en çok öncelediğim şey. Enerjimi en fazla bu konuya akıtıyorum. Başarı tek başına kuru bir sözcüktür aslında. Onu değerli kılan şeyi anlayabilmek için başarıyla hayatta neyi satın aldığıma bakmalıyım. Bu kişiye ve onun hikayesine göre değişecektir. Güven mi? Güç mü? Özdeğer mi? Sevgi mi? Yoksa onay mı? Biri, birkaçı ya da hepsi bir arada paket program şeklinde de çalışabilir. Ama içlerinden birisi başlatan enerjidir. Buraya dikkat edin çünkü sizi hikayenin başladığı yere götürecektir. Eğer bana bu konuyu anlatmam için yakınanlardansanız, o zaman hayat oyununda kazanmak için mükemmeliyetçiliği bir döngü olarak ezberinize almışsınız demektir. Bu sizin işinize yaradığı için, bu yolla istediklerinizi elde ettiğiniz için aynı sistemi tekrar tekrar işletirsiniz. Sürekli aynı ata oynar ve kazanırsınız da aslında. Yaşamda hırslı oyunculardır mükemmeliyetçiler ve çok da streslidirler. Çünkü keskin sirke küpüne zarar verir. Kaybetmeye tahammülü yoktur. Kayıplar cephesinde yeşerebilecek en küçük bir aksaklığa bile tahammül edemedikleri için esnemekte zorlanırlar. Hani askerlikte bir söz vardır, uyursan ölürsün diye. Mükemmeliyetçi insanlar için de başarısızlık kişilik kaybıdır. Yani bir çeşit ölümdür. Bu sebeple esneyemezler, rahatlayamazlar, ipin ucunu bir türlü bırakamazlar. Dinlenirken bile tavşan uykusu modundadırlar. Yaptıkları planları ve bunların aksaması halinde yaşayabilecekleri aksaklıkları rüyalarında görürler.
İnsanın gerçekten dinlenebilmesi için kendini akışa bırakması gerekir. Ama bünye mükemmele, başarıya programlandığında her şeyi kontrol altında tutmakla yükümlüdür. Bilmem bu giriş sizin durumunuzu bir parça tarif edebildi mi? Tabii öncelikle istek sahiplerine sesleniyorum. Yakındığınız şeylerle yüzleşmenize, seçimlerinizi görmenize yardımcı olabildi mi acaba? Çünkü bu yapıyı seçen de biziz, devamına izin veren de biziz. Hatta en mükemmel şekilde devam etmesi için onu dikkatimizle, kontrolümüzle besleyen de yine biziz. Biz bu oyuna gönüllü girdik, gönül verdik. Sorumluluğumuzu kabul ettiysek artık meseleyi biraz daha kazıyabiliriz. Mükemmeliyetçi yanımızı anlayabilmek, onun doğum tarihini, doğum yerini belirleyebilmek için bir psikoloji klişesi olmak zorundayız. Yani mecburen çocukluğumuza döneceğiz. Aslında dışarıyı suçlamayı bırakıp kendimizle yüzleşmeye başladığımızda her zaman ilk olarak yaşamın içinde ezbere çalıştırdığımız davranış kalıplarımızı fark ederiz. Ya onaylanma bağımlısıyızdır sevilebilmek için, ya kendimizi sabote ediyoruzdur cezalandırmak için, ya yine kendimizi sabote ediyoruzdur ama bu kez hızlı sıçramak, hızlıca güçlenmek için, ya da aşırı fedakarızdır, hayattan talep ettiklerimizi almayı garantilemek için. Bunlar sık rastlanan bazı içsel kalıplardır ama her insanın hikayesi kendine özgüdür. Ve bu tarz kalıpları kullanarak çoğu zaman bunları birbirine örerek kendi yaşam motifimizi oluştururuz. Kalıplar hikayemizin ana hatlarını seçebilmemize olanak sağlar. Bunlar ana hikayelerdir. Tıpkı psikolojideki kompleksler gibidirler. Komplekslerin ilk hikayeleri de mitolojilerde anlatılır. Oidipus gibi, Elektra gibi. Efsanelerde geçen o ilk hikayeler bizim yaşam döngülerimize de ilham kaynağı, yapı taşı olurlar aslında. Tekrar çocukluğa dönecek olursam, küçük çocuklar teta beyin dalga seviyesinde yaşarlar çoğu zaman. Teta, yetişkin insanlarda uyku dışında nadiren görülen bir dalga düzeyidir. Uykuya geçiş anımızda ya da hipnoz gibi durumlarda devreye girer. Bu sırada beden uykudadır ama zihin çok açıktır. Öğrenmeye, yenilenmeye açık bir trans hali gibi düşünebilirsiniz teta beyin dalgasını. Bu durum insanı bir süper bilinç haline getirir. Bu sırada gelen bilgiyi sünger gibi emeriz. Çocuklar uyanıkken de bu modda yaşarlar. Dünyayı gözlemler, gelen bilgiyi sünger gibi emerler. Bununla kendi dünyalarını oluştururlar. Yaşama dair, ilişkilere dair, aidiyet, sevgi, korku, özgürlük gibi temel kavramlara dair özgün bir yaşam motifi kurgularlar. Burada çocuğun izlediklerini nasıl yorumladığı, kişilik çeşitliliğimizin ana sebeplerinden biridir.
Çünkü her çocuk izlediği tablo hakkında kendine göre bir kanıya varır. Mesela anne babasının birbirlerine karşı davranışlarını izleyip bunun ilişki olduğuna, aşk olduğuna karar verir. Bazen şiddet içeren durumlara bile bu etiketi yapıştırabilir. Çocuk hangi durumlarda ebeveynlerinin onayını ve sevgisini kazanabildiğine bakar, inceler ve sonunda buna uygun bir davranış modeli oluşturur. Yani işine yarayanları alır, işine yaramayanları, zarar gördüklerini, ayağına dolaşan tepki ve davranışları da ayıklar. Onları gölgeye atar. Hepimiz hayat oyununda başarmak isteriz ve bu amaca hizmet etmeyen davranışları, tepkileri eleriz. Fakat şunu unutmayalım. Bu sistemi kurarken, yani bu elemeyi yaparken çocuk aklımızla yaparız. Üstelik bunlar hayatımızın en kritik seçimleridir. Bir çocuk sadece güvenliğine ve iyi olma haline odaklanır. Bu doğrultuda ihtiyacını en kestirme ve mizacına en uygun yolla temin etmeye çalışacaktır. Kimi çocuk uslu durarak güvende olmayı ya da sevgi görmeyi sağlayacaktır. Kimi çocuk dikkat çekerek ilgi odağı haline geldiğini ve kıymet gördüğünü keşfedecektir. Kimisi ise kafa tutarak, asi davranarak güvende kalabildiğine inanacaktır. Ve bu motifler bir süper bilinç halindeyken dokunduğu için hayat boyu tekrar ederler. Mükemmel olma takıntısı da işte bu zamanlarda yapışır insana. Denedikçe, işe yaradığını gördükçe izini sürmeye devam ederiz. Yetişkinlik döneminde bu durum bazen öyle bir sarpa sarar ki bir şeyleri mükemmel yapmak hedefin kendisi haline gelir. Onu isteyip istemediğimizi sorgulamayı bile unutabiliriz. Mükemmeliyetçilik çocuklukta genellikle görülmek, fark edilmek, onaylanmak, değerli ya da yeterli hissetmek için geliştirdiğimiz bir sistemin ürünüdür. Özellikle disiplini ve başarıyı idealize eden ana babaların çocukları kendilerinden bekleneni hemen kavrarlar. Ve bu doğrultuda bir sistem kurarlar. Yani ancak mükemmel olursam sevilirim ya da onaylanırım şeklinde. Bir de hata yaptıklarında çok yüksek perdeden eleştirilen ve değersizleştirilen çocuklarda mükemmeliyetçilik yetersiz hissetmemek için bir çıkar yol olarak gelişir. Ve bu sebeple hata yapmaktan, suçlanmaktan çok korkar bu kişiler. Mükemmeliyetçi insanlar genellikle kendileriyle rekabet halindedirler. Çünkü yine bir çocukluk ezberi olarak kendilerinin en iyi versiyonunu yaratmaya programlanmışlardır. Ama takdir edersiniz ki bunun bir sonu yoktur. Büyüdükçe işleri de büyütürüz ve zamanla bu takıntı da kontrolden çıkar.
İnsan bir süre sonra hedefini de unutur. Başarılı olmak için çalışmak kendi başına zevk vermeye başlar. Bir yaşam tarzı olur. Mükemmeli hedeflemek bir yanıyla gaza basmaksa, hata yapma kaygısıyla sürekli her şeyi kontrol etmek de diğer yandan büyük bir zaman ve enerji kaybıdır. Dolayısıyla sistem bir yandan verdiğini diğer yandan alır. Kontrol etme takıntısı hata yakalamakla sınırlı değildir. Aynı zamanda diğerlerinin hakkımda ne düşündüklerini kontrol etmek ayrı bir uğraş alanıdır ve müthiş oranda kişiyi güçten düşürür. En ufak bir olumsuz değerlendirme dahi kişilikte büyük sarsıntı yaratabilir. Her deneyimde çocuklukta tecrübe edilen o ilk sahne tekrar tekrar yaşanır. Ana babanın bir işi beceremedin, yeterince iyi değilsin şeklindeki değerlendirmesi geçmişin derinliklerinden kulağımıza fısıldar. Ama ille de bu şekilde değersizleştirilmesi de gerekmez. Her türlü kıyaslama, sevgiden, ilgiden mahrum bırakılma çocuk tarafından değersizlik olarak algılanacaktır. Ve bunu gidermenin yolu da başarılı olmaktır. Yıldızını parlatmaktır. Hatta başarılamayanı başarmaktır. Çünkü mükemmel olmak sadece bir varsayımdır, gerçeklik değildir. Zamanla törpülene törpülene, yorula yorula, kanter içinde kaldığımız vakit bunu fark ederiz. Yaşamı kontrol etmeye çalışmak büyük bir direnç yaratır. Özellikle de kendimizi anlama, tanıma yaşımız geldiği zaman. Yani şöyle bir 30-35'i devirdiğimiz zaman. Her türlü kontrol çabası artık daha fazla direnç yaratacaktır. Bunun nedenine gelince, yaşam okulunun öğrencisi artık olgunlaşma çağına gelmiştir. Çocukluktaki ezberler bir bir çözülmeye başlar. Çünkü bizim gece yolculuğumuz başlamıştır. Yani gün ışığında görünen yüzümüzün ötesine, içeriye bakma zamanı gelmiştir. Çocukluktaki travmalarla yüzleşmek gerekir bu dönemde. Çünkü hayat yetişkin bedeninde çocuk aklıyla ilerlememize artık imkan tanımayacaktır. Bu sebeple bize yaşamsal krizler yaratır. Ben kendi adıma ne yaşadığımı anlatayım. Mükemmeliyetçiliği ve kontrol etme takıntımı zirveye taşıdığım bir dönemde bütün sistemi bloke eden bir deneyim yaşadım. Hayat beni bloke ederek durdurdu. Bir sabah uyandığımda bütün dünya dönüyordu. Ayağa kalktım, dengede duramadım, tekrar yatağa devrildim. Tıbben teşhis konuldu, vertigo. Ama benim içsel teşhisi koymam ve kendimi dönüştürmem yıllarımı aldı. Hiçbir şeyi kontrol edemeyeceğimi anlayınca ve bunu içime sindirince, yani bu fikre teslim olunca hayatta nasıl kolaylaştı anlatamam size. Çünkü mükemmeli oldurmaya çalışmak büyük bir enerji kaybıdır. Her an tetikte olmanız gerekir ki hiçbir aksama olmasın, en ufak bir sapma dahi yaşanmasın.
Tıpkı ip üzerinde dengede durmaya çalışan bir cambaz gibi. Bir cambazın en büyük sınavı da dengeyi tümden yitirmek olsa gerek. Düz yolda bile yürüyemez hale gelmek olsa gerek. Gördüğünüz gibi gölgede kalanı okumaya gönüllü olduğunuz zaman hastalıklarınız bile sizinle konuşur. Kaynağını size gösterir. Ben bunu anlayana kadar vertigo bana çok çektirdi. Ama zamanla o da beni unuttu. Her yıl aynı mevsimde yoklardı ama giderek daha azalan ve belirsizleşen bir tonda gelirdi. Bu yıl neyse ki hiç gelmedi. Dolayısıyla bana sorduğunuz soruya geliyorum şimdi. Bu davranış kalıpları değişir mi? Bence değişir. Ama değişimi oldurmaya çalışırsanız yeni dirençler yaratırsınız. O yüzden ben şok değişim yarattığı iddia edilen dönüşüm yöntemlerine, tedavilere, araçlara hiç itibar etmiyorum artık. Çünkü şoklanmaya değil, yolculuğa ihtiyacımız var. Her türden oldurmaya çalışma çabası mükemmeliyetçiliktir. Bunu her zaman hatırlayın lütfen. Bize gereken yolda olmaktır. Ne öğreneceksek, ne toplayacaksak hepsi yaşam yolculuğu sırasında zaten bir bir görünür olacak. Ve böyle düşünürseniz inanın bana dönüşüm de kalıcı olacak. Acele edersek es geçeriz. Yola dikkat kesilirsek içinden geçeriz. İnsanı büyüten de budur. Önümüzdeki haftalardan birinde size yapay zekadan bahsedeceğim. Düşünen makinelerle insan arasındaki farktan. O fark yoldur, yolculuktur. Bizi insan yapar. Aksi takdirde oldurmaya çalıştığımız bütün becerileri, kazanımları makineler bizden çok daha iyi yapacaklar. Zamanla bunun örneklerine daha fazla tanıklık edeceğiz. Dijital çağın içinden geçmek bile insan için bir deneyim. Evet, korkuyoruz biliyorum ama bu da insan için bir meydan okuma. Olan her zaman doğrudur. Gelmekte olan kolektifin deneyimi açısından ideal olan plandır. Bununla ilgili çok ilginç bir bilim kurgu eseri var. Epey zamandan beridir aklımdan çıkmıyor. Sık sık aynı meseleyi önüme koyuyor. Notlarımı almaya başladım. Demleniyor ve yakında buradan yayında olacak. Kapatmadan önce şunu eklemek istedim. Bu sıralar bana çok sık sorulan konulardan biri de buydu çünkü. Biz çocukluk travmalarımızla yüzleşmeyi başaran bir nesil olduk elimizden geldiğince ve ebeveynlerin çocukların hayat ezberinde ne kadar büyük rol oynadıklarını gördükçe kendimize de şöyle bir çıkarımda bulunduk. Ben kendi çocuğuma böyle davranmayacağım. O mutlu olacak, kendinden emin, sevgiye doymuş, özgür bir çocuk olarak büyüyecek. Alın size bir mükemmeliyetçilik örneği daha.
Peki bu planın işe yaradığı görülmüş mü? Ben şahsen şu ana kadar rastlamadım. Hayat ne yapıp edip topu direkten döndürecek bir durum yaratıyor çünkü. Ana babasını temize çekmek hedefiyle yola çıkanlar kendi karneleriyle geri dönüyorlar. Çünkü her insan yolculuğunu gerçekleştirebilmek için içsel ve dışsal çatışmalara ihtiyaç duyar. Çocuklarımız da öyle. Bu olmadan yolculuk olmaz. Mutluluk abidesi sandığınız, olmuş sandığınız insanların hiçbiri gerçek değil. Çünkü bu durum insana dair bir gerçeklik değil. En azından şimdilik bizim bilebildiğimiz insan tanımına uymuyor bu. Ama gelecekte ne olur? Elbette bu konuda peşin hüküm veremeyiz. Öyleyse ne yapmalı? Bence en iyi gelen şey deneyime açık olmak. Kendine karşı şefkatli davranmak ve esnemeyi öğrenmek. Hani çocuğunuza yapmayı planladığınız şeyler var ya, onun için hayal ettikleriniz. Lütfen onları kendinize yapın. Çünkü bunlar sizin ihtiyacınızı tanımlıyor. Onlarınkini değil. Madem fark ettiniz, bunlarla içinizdeki çocuğu doyurun. Yolunuza odaklanın, hayatı şimdi de deneyimlemeye çalışın. Böylece zaten odağınız değişecek, yaşadıklarınız, deneyimleriniz sizi eğlendirmeye başlayacak. Korku ve kaygı düzeyi düştükçe de kötü sandığınız deneyimlerin içinden geçmek de daha kolay hale gelecek. Ve inanın bana hiç de sandığınız gibi sonuçlanmayacak. Hayatı yaşamak, sınırlı zamanı ve enerjinizi kendiniz için kullanmak, mükemmel olmaya çalışmaktan çok daha iyi geliyor ve işe yarıyor. Böylece talepleriniz de değişiyor, dönüşüyor. Eskiden oldurmaya çalıştıklarınız artık gözünüzü o kadar da boyayamaz hale geliyor. Bence burada keseyim çünkü bilmem fark ettiniz mi? Ben de bu güzellemenin tadını kaçırmaya başladım. Yolculuğu mükemmelleştirme yolunda ilerliyorum. Burada bitirelim. Bugünlük benden bu kadar. İletişimde kalalım. Hep haberleşelim lütfen. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.